Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. YouTube özel bir Secret Neighbor videosunda sizlerleyiz. Ben Deniz Hayvız Boy. Yanımızda çok sevgili ve Tigri, Sadullah Minnak, Berfin, Berkay ve Emir şeklinde birbirimizi artık yemeye, kaçmaya, komşuluk yapmaya başlayacağız. E, bu video size ulaştıysa ben <laughs> o da şey gibi oldu, ölüm videom gibi oldu. Bu video size ulaştıysa ben askerdeyim. Bir yirmi sekiz otuz gün boyunca yanınızda olmayacağım. Ama yanınızda stok videolarım olacak. Hem de bu stokçuluk kötü bir stokçuluk değil. No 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 no. Bu YouTube özel stokçuluk. O yüzden sizden ricam tabii ki de emeklerimizin karşılığı olaraktan videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Alo.
Böylelikle ben yokken YouTube algoritmasını tekrardan coşturup kendimizi unutturmayacağız. İyi seyirler efendim. Ekip hoş geldiniz öncelikle, merhabalar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çana tıklasınlar.
Oo.
Can,
Çan önemli. Çana
Alp.
eyvah, Emir çok güzel bu arada karakterin.
tıklasınlar.
Evet.
Alp bir bak. Aynı sen gibi. Alev alev.
Ne demek o?
Kim o benim kafama kutu atan?
Ya ben şu an askerde şınav çekiyorum.
Sadullah abi. Abi.
Sence böyle olabilir miyim?
Ben
Tabii. Öyle olacaksın.
Olmayacağım. Biri biri
Arayın arayın.
Alo.
Sadullah abi.
Evet.
Abi sana güvenebilir miyim?
Evet ben çocuğum.
Bak sen nesin?
Çocuk.
Ha öyle deyince hiç inanamadım ha. Bak sen rüyalarıma girmiş adamsın ha. Bak beni kandıramazsın.
Tamam.
Merhaba Ayın.
Arkadaşlar kapı açtım burada, bir numaralı kapı.
Abi bu fener
Bak bana güven, demin duydum onu da söyleyeyim.
demin kötüydün mü? <laughs>
Evet.
Allah'ım buralar kapalı. Çok mu dağıldık sanki?
Biraz fazla dağıldık.
Bir şey oldu. Biri bir şey oldu.
Abi biri dönüştü, biri şey yaptı, biri şey yaptı.
Yo yo dönüşme dönüşme de içecek
Kim dönüştü? Kim
Ben
işte içecek işte.
dönüştü?
çikolata yedim be. Abart.
Çikolata yedi çikolata, <laughs> sakin olun.
Berkay.
Allah.
Bu kim bu?
Bu benim.
Berfin.
Efendim.
Arkana bak.
Aa, ne? Ay, hoş mu? Allah'ıma atayım ha.
Şş, indir onu indir onu.
<laughs> Ay dur yere attım.
Lan indir onu.
Lan elimde çuval var ay.
Berfin benle gel Berfin.
Bekle. Geliyorum arkamda.
Aha yukarıda kapı var. Bu kapı kaç level kapı? iki level kapı.
Yerde birileri var. Arkadaşlar ben kayboldum. Bilmiyorum.
Berkay gel, buradayız. Bize güvenebilirsin.
Gel Berkay gel. Ay düşünce canım gitti.
Aa!
Evet burası.
<laughs>
Üste çıkalım. Bak niye aşağı gittin?
Berkay ben sana nedense bir güvenemedim. Sanki bizi böyle iki kişi sıkıştırmaya çalışmışsın gibi.
Ha.
Yok yok hayır hayır. Öyle bir şey olsa, öyle bir şey olsa tekken içeriden birini
Yapıyor mu öyle bir şey?
Tamam.
yakalamaya çalışırım. Niye yanındayım?
Berkay söz ver. Söz ver, kötü değil misin?
Hayır, bizi öldürmeyeceğine söz ver.
Söz.
Berfin sen de de. Anam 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 anam.
Ne oluyor?
Berfin söz ver. Kötü müsün değil misin?
Söz değilim.
Tamam ben burada bir burada bir arkadaşlığın başladığını düşünüyorum.
Burada tatlış bir arkadaşlık.
Oo ne var?
Aa, sandık.
Hiçbir şey yok.
Loot mu? Ha.
O zaman gidelim hadi.
Arkadaşlar kilitli kaldık. Ah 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 ah! Aa! Arkadaşlar yardım edin.
Abi ben de ben de ben de ben.
Allah kahretsin.
Emir yapıyoruz he.
Arkadaşlar Berfin.
Oğlum biz dedek dedektif
Arkadaşlar şerefsiz Berfin yukarıda Berkay'ı aldı.
Berfin mi?
Yukarıda Berkay aldı, ben ölüm atlayışı yaptım. Yardım edin, beni bırakmayın. Bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
Neredesin lan?
Abi ne olur yardım edin.
Nasıl oğlum bu benim diyor.
Ölüm atlayışı yaptım. Ölüm atlayışı, bakın ne olur yardım.
Oğlum nereden konuşuyor bu?
Oğlum nereden Emir?
Buradayım, buradayım. Oh. Geldim geldim aşk olarak.
Ha?
Arkadaşlar bir daha infom veriyorum. Berfin Berkay'ı cukkaladı. Ben de yukarıdan çatıdan ölüm atlayışı yaptım, yanınıza geldim.
Sallı abi de arkanda ha.
Karga.
Karga anahtarı göstermiş ama yalan söyleyebilir bu karga.
Evet ama bu tayfa birbirimize güvenebiliriz gibi sanki.
Bilemiyorum, bilemiyorum. Biz Cansu'yla birbirimize güveniyoruz ama. Bir tane anahtar soktuk.
Bu doğru.
Ama Berkay ölüme terk etmiş gibi oldum ama tam olarak öyle olmadı.
Emir.
Minnak.
Hadi mut
Gel şuradan gidelim, gel gel.
Aa, bir dakika.
mutfak bulmamız lazım. Emir. Mutfak gibi bir yerde.
Şey attı, şey attı.
Evet.
Hook attı, hook attı. Sesini duydum. Abi kasap olmuş Berfin.
Emir buradan karşıya.
Ya beni dinlemiyor musunuz ekip?
Ya ne yapıyorsun?
Olabilir de. Yani o durumda ne yapabiliriz ki şu an?
Bodrum'a da gittik beraber.
Beraber. Oo, burada birinci anahtar alan var
Help!
Aa.
mı?
You're the neighbor.
Bak bak böyle yapabiliyormuş.
O.
Ne demek you are the neighbor ya?
Hello.
Hello.
Yo, ben değilim. Merhaba.
Ha bak bu çok güzelmiş lan.
No.
Nasıl yaptın? Nasıl nasıl yapılıyor?
Şeyle orta tuşla, orta tuşla.
Neighbor.
Bir şey söyleyeceğim. Hadi gelin.
It's dangerous here.
Bir level kart lazım. Biraz ciddiyet ya.
It's dangerous here.
Bir yere gidemiyoruz şu an.
Oğlum.
Sıkıştık kaldık.
Okay.
Aa, burası açılmış.
Abi burada orayı ben açtım, orayı ben açtım.
Burası açılmış. Gelsene. Niye burayı açtın? Keşke orayı açarsın.
Ama o an onu bilmiyordum ama. Aa burada!
Bir yerlere gitmemiz lazım.
Gelin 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 buraya gidelim.
Burada burada! Burada! Solda solda!
Nerede lan?
Burada! Dövün dövün, vurun kapıyı, vurun! Vurun vurun vurun!
Alamıyorum eşya.
Vur vur vur.
Vur vur! Kaçıyor kaçıyor! Hoş! Birbirimize atmayalım, birbirimize atmayalım. Dikkat edin, bir dara girmeyin. Oha!
Öldü.
Öldü.
Helal.
Bitches.
Artık bana da güveniyorsunuzdur ha?
Secret Neighbor'ı nerede peki? Evet evet güneriz, tamam.
Ha.
Buradan kask alabilirsiniz. Burada bir sürü kask var.
Güvenim.
Emir Emir burada bir yerde gösteriyordu mutfak anahtarı.
Ha, birinci şey var oğlum.
Neyi buldun?
Aa yok, hepsi ikinciymiş lan. Hepsi ikinci anahtarmış.
A- anahtar buldum, mavi.
Emir.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Burada anahtar gösteriyordu. Aynen onu çektim ben de.
Tamam. Aa, şurada anahtar var. Şurada anahtar var.
Nerede?
Gelin. Gelin gelin gelin.
Ee, bir dakika.
Gelin.
Nereye gitti lan?
Neredesin lan? Ya bir şey söyleyeceğim. Bizim Sado Minnak nerede?
Sadominle konuşmuyor.
Yanımızda ama sesi gelmiyor galiba onun. Bak burada Sadominak. Sadominak burada.
He, mikrofonum kapalıymış.
Emir Emir. Ya abi.
Ya Sadullah abim ya.
Ya Minnak abim, gözünü sevdiğimin.
Çok kayda değer bir şey demedim ama ya.
Tamam.
Emir nereye gidiyoruz?
E bakıyorum şuraya da.
Gelin gelin kapıyı kapıyı açalım. Önce kapıyı açalım. Gelin kapıyı açalım.
Burası burası.
Oğlum benim karakteri galiba, benim karakteri bir tık güçlendirmişler galiba.
Anahtar. Anahtar burada bir yerde.
üç slotla başlıyordum ya çantada. dört slot oldu.
Oha. Burada bir yerde anahtar var burada.
Bence ortaya gidelim. Bakın çok gergin bir ortam söz konusu burada.
Ama burada bir yerde anahtar var.
Evet evet burada bir yerde anahtar.
Burada bir yerde anahtar var. Alp.
Oğlum kokusunu mu aldın? Nereden biliyorsun?
Hop. Ya, dedektifiz ya biz.
Dedektifim ben. Cansu da bir dedektif. Biliyoruz biz.
Ha.
E, anahtar var.
Nerede Sado abi?
E, ana nerede abi?
Maviş, maviş anahtar var elimde.
E ben
E tamam
Aldın mı? Tamam
tamam ben e ben
Allah.
almışsın abi.
de Aa, geldi geldi geldi.
Aldım.
Beni aldı. Ölüyor.
Vurdum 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 vurdum.
Vurduk vurduk. Ölmezsin ölmez.
Kapattım kapıyı kapıyı. Devam. Çıkalım.
Kapa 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 kapa.
Kaçın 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 buraya buraya buraya.
Kaç kaç kaç.
Ya fener gitti oraya.
Çekerse bak,
Bir
Lan niye
çekerse sıçtınız.
şey olmaz abi kaç.
Çekerse sıçtınız, kaçın.
Kaç kaç.
Tamam kaçın kaçın. O karga yalancı karga. O karga yalancı karga.
Hop. Taktım bir.
Koy abi. Sadullah abi.
Talha abi koy.
Abi.
Aa!
Koy abi.
Abini.
Birini çekti, birini çekti.
Sado abi.
Sadullah abi.
Sadullah abi neden geride kaldın?
Abi niye gelmiyorsun abi? Niye gelmiyorsun?
Aldılar minna.
Beni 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 aldı beni aldı.
Koşamıyorum.
Vurdum ona. Asikome vuramamışım. Ben kaçtım.
Alp.
Ben kaçtım. Ben kaçtım. Kim bu? Kimle kaldım ben?
Ben ben.
Cansu Allah belanı vermesin kızım. Gel gel, hiç kaçırmamamız lazım. Hiç eğim kaçırma. Vur şuna vur. Vur kahve, vurdum bir. Beni tuttu Cansu, beni tuttu Cansu beni. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Beni aldı. Beni al al. Al. Al.
Alp.
Eee...
Alp buraya gel. Alp. Gördüm seni, gördüm gördüm. Pıtı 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 pıtı. Nereye koşuyorsun? Kapatma kapıları Alp.
Allah'ım çok gerildim. <laughs> Çok gerildim, çok gerildim. Çok kötü. Ya ben orada nasıl Cansu'yu kurtaramadım? Hay kafama sıçayım ya. Çok büyük.
Selam. Alp.
Deli bu deli. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Lan ne yapacağım, ne yapacağım? Ya bu böyle müzik falan yoktu. Bu müzik beni çok gerdi. Müziği kısım. Ha. Başaramayacağım değil mi? Başaramayacağım. Hiç zannetmemekteyim. O ne? Orada kapı açık. Dur bakayım. Yani döndüm dolaştım. Bizim gerçekten buraya geri mi döndüm? Lanet olsun. Aha. Aha dur dur. Yeni bir yer, yeni bir yer, yeni bir yer. Yeni bir yer, yeni bir yer. Yeni bir yer, yeni umutlar. Tamam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bu ne? Burası bomboş yer. Arkadaşlar hiçbir şey yok burada. Hayır ya. <laughs> Acaba Berfin şu anda... Lan dur sıkıştım. Acaba Berfin şu anda beni ararken kuduruyor mudur? Aaaa! Çok... <laughs>
<laughs> Hoş geldin. <laughs>
Allah belanı vermesin. Ya hayır ya.
Ama biz ne konuşmuştuk?
Evet.
Ya Cansu ya. Ben Cansu'yu kurtaramadım ya.
Yani.
Berfin. Kasap almayacağız demiştik.
Nasıldı?
Ya Sadullah abi sen niye tek yakalandın bu bir. İki Emir sen niye tek yakalandın? Cansu ben seni niye kurtaramadım? Bunları bir tartışalım.
Tek mi yakalandım?
Sen niye beni kurtaramadın Alp?
Bunları bir tartışırken
Tek mi yakalandım?
Ya enaktar
lobiye dönelim.
Ben sizin yanınızdaydım be.
düştü. Enaktar. Enaktarı alayım dedim.
Ya Sadullah abi ya bırak abim ya.
Kanca attı bana sonra.
Dedim size bu kancalı diye.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Bunu yakın durmak lazım burada.
Asıl niye bana söylüyorsunuz? Kasap almayacağız demedik mi?
Ama sonradan denmedi mi?
Ready abi, ready ya. Ha
Her
Abi öyle bir şey
dendi.
şey serbest.
demedik abi.
Ready.
Bana denmedi.
Olsun be abi, canın sağ olsun. Cansu.
Evet.
Bunun bir rövanşı olacak Cansu. Minnak ready.
Alp sen bayağı kötüsün
Alp beni çok iyi sattı.
Ya ben kötü...
ya.
Abi bir şey söyleyeceğim ama arkadaşlar çok sağlı sollu hareketler yaptı.
Alp bayağı sattın herkesi.
Sado minnak.
Emir'i de aranızdan aldım. Cansu'yu da
Ben bir şey
Sadullah Bey.
aranızdan aldım.
söyleyeceğim. Cansu'ya çok yanlış yapıldı.
Ne Allah bir öyle dağılıyorum.
Teşekkürler abi.
Berkay'ı da sattım. Fa şey Alp.
Bak ben bu oyun Berkay ben ölüm
Beni Alp beni satmadı. Alp'in bana bir şey yaptı sonra.
Alp Cansu'yu sattı.
Ha?
Bu satmak değil.
ben ben Berkay'dan ölüm atlayışı yaptım ya. Acı sesler kesildi. Ama ne yapayım yani orada şimdi dursam ikimizi birden öldürecekti. Bir de tutacak item de yoktu.
Alo.
Merhabalar. Berkay ben nasıl bir ölüm atlayışı yaptım ama?
Arkadaşlar artık iyiyim.
E, harikasın da şimdi dur halletmemiz lazım.
Evet evet bak ben Berkay'a güvendim.
Bana
Araba.
Berkay.
güvendin mi?
Delikler.
Arabalı oyuncaklı bir şey gördünüz
Sana...
Berfin yanıma gelsin, ben Berfin tokatlarım, gelmesin.
mü?
Ya Berfin biz konu...
Ya iyi vurdu, iyi.
Aynen arabalı oyuncak.
Efendim.
Arabalı oyun... Arabalı oyuncu...
Şunu ciğer attım buraya. Şu, şu ciğeri
Lan.
Run
Aa,
alın bakayım bir.
dendi.
Run dedi.
Şu ciğeri alın.
Özellik bastı bizimkilerden birisi galiba.
Ben bastım. Beni duyuyorsunuz mu? Alo.
Duyuyorum duyuyorum. Ne istiyorsun?
Şurada bir tane ciğer attım. Şimdi mucit alsın. Bak şunu abi.
Mucit Ciğer bak şurada. Abi bu Mucit Sadullah abi konuşmayan.
Nerede? Nerede?
Evet, galiba o.
Nerede ciğer?
Evet.
Yerdeydi abi, yerde.
kim mucitti bizde? Mucit kim?
Benim.
Berkay Berkay Berkay.
Heh.
Burayı da açıyorum.
Çarptı diyor ya. Ne var diyor ya.
Ya ama nerede
Süpersin ya.
Arabalı oyuncak gören var mı?
hani nerede buldum diyorsun.
Yok.
Benim bulmam.
iki level kartım var.
Bak biri kart bulmuş, kartı attı.
Bende de var.
Bu kesin katil.
Atmadık abi. Oo yer.
Bak burada ciğer var. iki level kart var. Gelin şuraya ya. Level
Anahtar var işte bak almadılar. Alp almadı anahtarı.
Anahtar aldım.
Katil.
Abi ben aldım. Nasıl almadım?
Bak bende anahtar.
Nereye gitti?
Sadullah abi sen beni öldürmeye mi geliyorsun?
Hayır kapının anahtarını aç.
Çok iyi. Ay bu
Ya ne
Helal.
kim?
kaldı? Bir turuncu, iki mavi.
Ben açtım. Ben bir tane ben açtım. Bir tane Sadullah abi açtı.
Bekle, mavinin biri bende. Mavinin birini açtım.
Bana beni beni koruyun ha.
Oha çok iyi gidiyoruz ha.
Hı.
Ya ben sinirlendim birazcık, gel.
<laughs>
Sen sinirlendin.
ben e, ben sinirlendim birazcık.
Hadi gel.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs>
iki level kartım var. iki level ha. iki level kartım var.
Kim bu? Gel gel.
Bu harita niye bu kadar büyük?
Nerede?
Yukarı çıkalım, yukarıda kullanacağız onları, gel.
Aa imdat! Aa! İmdat! İmdat, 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 imdat.
Cansu, Cansu.
Arkamda, arkamda, arkamda.
Hayalet burada, hayalet burada, hayalet burada, hayalet burada.
Lan neredesiniz?
Freeze
Hayalet.
Yukarı kat, yukarı kat.
Lan içinden geçiyor bu.
Lan duvarı deldi. Lan duvardan geldi.
Lan oğlum.
Ama hosluyor beni, bir şey yapıyor. Ay donduruyor ya.
Kim duvara deldi? Ne oluyor?
Hoş.
Oğlum bu ha bu. E bize yakalayamıyor ki.
Oğlum. Yardım edin, bizi
Yakalayamam.
Hayaletler
kovalıyor.
Geliyorum.
yakalayamıyor. Film gel.
Oğlum yakalayamıyor.
Hayalet hayalet şu an çünkü hayalet.
Yakalayamıyor.
Kim bu peki? Kim? Cansu bu, Cansu.
İmdat!
Bu Cansu.
Berfin bağırıyor ama.
Ne
Arkadaş.
Tamam tamam.
alakası var arkadaşlar?
Gel buraya ya, boş ver, deli o deli.
İmdat!
Tamam. Hayalet Cansu değil mi?
Aşağıya mı?
Kesin olarak.
Mutlayın abi.
Ya Cansu gitsene ya <laughs> peşimizden.
Oğlum Cansu hohluyor bize.
Çok sinir bozucu bir şey bu.
Cansu horluyor mu?
Cansu geldi.
Vur vur vur.
Ya ben mi Cansu gerçekten? La bana.
Aldım ben, aldım ben buraya kadar aldım.
Aa beni aldı, beni aldı.
İntikamım var ha.
Beni aldı tekrar, beni aldı.
Ya ben varken kimi alıyor buradan, sakin olun ya.
Süper.
Oğlum bu ne biçim bir karakter ya?
Neredesiniz?
Ağlama.
Hiçbir şey
Lan git.
Ben yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
anlamadım.
Lan öldün sen, git lan.
Hayır nereye gittim oğlum?
Oğlum hayalet zaten.
Gel buraya, gel benimle, benimle gel.
Neredesiniz?
Üç kırmızı anahtarım var, benimle gelin çabuk.
Emin misin?
Hadi hadi sok kırmızı anahtarı.
Gel gel.
Hadi hadi biz bırak.
Aşağı gidiyoruz gel.
Ya ben bazen heyecandan tuşları karıştırıyorum.
Işığım yok. Feneri olan biri gelsin.
Ne oluyor?
Ha?
Run dendi. Aa geldi.
Nereye run?
Ben bastım gel.
Ay!
Geldi aldı beni. Merdiven üstünde.
Sağ abi almış merdivende.
Vurdum abi.
Yardım edin. Koşun.
Aldım aldım vurdum.
Vurdum kaçın, vurdum aşağı kaçın.
Kaçın.
Öldü tamam.
Öldü.
Rahatız.
Oğlum fenerim yok lan.
Gel gel aşağı gel aşağı gel aşağı gel.
Benim de yok lan, önümü göremiyorum Berfin.
Aa buldum bir tane
Gelin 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 buraya buraya.
Köprüye gel.
fener.
Buradan buradan soldan soldan buradan.
Köprü.
Ee, Berkay hocam, Berkay liderim. Bakın sizde böyle koşturma skill'leri falan var. Berkay'ın gameplay hoşuma gitti. Berkay hocam şunu alır mısınız? Attım.
Evet, kırmızı
Bu neymiş?
Şu zırh.
anahtar sokacak yer yok ama evet.
Nerede abi?
Berkay hocam.
Aa,
Bravo Berkay.
Berkay hocam şunu bir alalım.
aa, biri çaldı.
Ne kaldı şimdi?
Teşekkürler.
Sol klik. Ben o kırmızı atarım bunu ona.
Abi. E, duvara monteli, duvara monteli dolap var mı? Duvara monteli morap.
İki mavi, iki mavi bir sarı lazım da.
Gel gel gel. Şeye gideceğim var.
Mucit bana bir fener yapar mısın?
üç level kart var bende. Aşağıya hayret burada hayret burada
Ya geldi gene hayalet geldi.
Aa geldi içimizde.
hayret burada.
Mucit.
Ay yanımda.
Mucit bana bir sarı şey yapar mısın? Fener.
Aa yok burada.
Bana bir fener.
Geliyor, hayaletken geliyor.
Ya Cansu Allah belanı vermesin.
Geliyor.
Ne yapıyorsun be?
Kanka bu çok kötü bir karaktermiş.
Cansu hayaletken kimseyi tutamıyorsun Cansu.
Kart var burada ama.
Aa şimdi tutabiliyor.
İmdat, imdat, imdat. Heh.
Sakin.
Sakin, sakin sıkın. Sakin sıkın. Ha. Tamam.
Öldü, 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 öldü.
Tamam öldü öldü. Devam yukarı.
İyi, çok iyi.
Yukarı kat, yukarı kat, yukarı kat.
Gel gel gel.
Ee, her zaman katil kazanacak diye bir şey yok. Bu Cansu'nun lafıydı.
Alp.
Heh, şuraya bakalım. Aha gel gel gel.
Alp fener var burada. Aldın mı?
Berfin, Berfin. Ben almadım, nerede?
Aha burada bak.
Fener lazım.
Aa burada nerede? Ha, Berfin gel gel gel. Berfin gel.
Geldim.
Berfin gel. Come with me baby, nice and slow.
Geldim, geldim.
Okay. Ee, burayı bir incele bakayım.
Okey.
Emir satma beni, ben seni satmayacağım, kalacağız burada.
Bak kart var.
Buradayım, buradayım, yanındayım, yanındayım.
İki level kart buldum.
Fener yok. Anladım.
Şuradan arıyorum. Şey... Ay ay bir şey oluyor. Ay bir şey oluyor.
Alp ne oluyor?
Berfin yakın duralım da.
Duvara monte bura. Bu değil. Burası mı?
Berfin neredesin?
Buradayım, yanındayım.
Biz yalnız ayrıldık bayağı ya.
Bu değil, bu değil.
Berfin çıkalım, Berfin çıkalım. E birazcık ayrı da takılmak lazım. Aa burada!
Ay! Alp dikkat et.
Al sana ayrı.
Alp beni bıraktın lan. Heh. Alp, Alp, Alp yardım et, yardım et. Ne olur vur.
Vurdum vurdum vurdum.
Alp yine aldı, yine aldı, yine aldı.
Vurdum vurdum.
Bize gelin, bize gelin. İmdat, imdat. Kapının arkasında aldı beni, imdat.
Vurdum vurdum. Ulan Cansu'yu böyle kurtaramamıştım be.
<laughs> Helal lan Alp.
Geldim kurtarmaya geldim, yanınızdayım yanınızdayım.
Gel.
Burada burada burada. Beni tuttu, beni tuttu. Lan beni tut.
Kurtardım seni, gel de buraya.
Kurtardık, gel gel. Oh.
Koştum geldim, bunny yaptım, camdan atlayıp
<laughs> Nasıl bağırıyor? <laughs>
Biri düştü, biri
geldim.
Ben sizi bulamıyorum ha.
kurtaralım.
Emir düştü Emir.
Ak.
Nasıl bağırıyor erkeğim?
Beni alabilecek var mı ya?
Ya Emir sana ne oldu?
Emir sana ne oldu oğlum?
Emir fenalaştı ya, tansiyon.
Oyunda fall damage varmış ya.
E Allah Allah.
<laughs> Emir, Emir sal demiş.
Beni. Neredesin?
Tamam kalktım kalktım kalktım. Tamam.
Bak ya.
Buraya bakılmamış gibi sanki, ne diyorsunuz?
Evet.
Evet.
Abi şey anahtar.
Ne?
Ay yok, iki numaralı kart var.
Anahtar mı? Al al, kart önemli. Bence gidelim.
Oluyor.
Ben kartı aldım arkadaşlar. Bir dışarı çıkıp şu kartlarla bazı yerleri açmaya çalışalım.
Ay bu kim?
Gelin gelin, buradan değil, buradan değil, özür dilerim. İçeri gidin.
Yukarı gelin, yukarı gelin onun için işte yukarı çıkacağız.
Tamam içeri götür beni lider.
Hep yukarıda bir sürü yer var.
Lider Berkay götür bizi.
Gelin.
Bakalım.
Berkay lider götür.
Lider Berkay, lider Berkay.
Lider Berkay. Aa, geldi geldi.
Ben de ben de ben de ben de.
Beni aldı, beni aldı, beni, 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 beni. Oha, hayır. Ha.
Acele etmeyin bak, item atmak için acele etmeyin.
Beni gene aldı. Cansu bana.
Abi bu oyunu buldum bu arada bak.
Vurdum. Vurdum. Cansu ağlanıyor.
Ortada ortada.
Yukarı kaçın, yukarı kaçın, yukarı. Herkes yukarı.
Bay bay.
Herkes yukarı.
Aldı aldı.
Kurtardım, kurtardım. İmdat. Fenerim yok, imdat.
Ben yukarı kaçtım. İki level kapı bak var, şurada var.
Kaç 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 kaç.
Gelin gelin, iki level kapı açalım.
Var var. İkiye sokun. Merhaba Cansu. Sok sok ikiye.
Nereye gitti o ben?
Aa! Yavaş yavaş.
Cansu geri bas. Brra.
Lan.
Dur dur.
Ya dur dur Cansu.
Bekle.
Bu böyle bir şey olabilir mi ya? Bu çok sinir bozucu.
Ya.
İmdat! İmdat! Anan! Lan! Run!
Ya oğlum bu çok gıcık bir hayalet ama.
Ya bu ne ya?
Neredesiniz? Ha.
Dur dur yeni çözdüm.
Ay birinize vurdum.
Lan bana niye atıyorsun?
Pardon.
Acele etmeyin. Atarken acele etmeyin.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ee, geldi geldi.
Geldi geldi.
Ben de.
<laughs> Gelip gelip kaçıyor ya.
Beni beni beni.
Ay aldı.
Sakin.
Ha.
Sakin olun. Nefes alın.
Gel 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 aldım aldım geri aldım geri.
Ha.
Alırken beni geri vurdu.
Arkadaşlar beş kişi herhalde yani ölmezler çok sevgili YouTube.
Ay.
Ben o sırada gideyim de bari birazcık.
Buraya gelin ya gel buraya gel buraya gel buraya buraya araç.
Ölür ama ha.
Hehe boy.
Selamünaleyküm.
Teke tek gezmek yok.
Emir, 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 Emir.
Oğlum teke tekte bir sürü insan var sen topluyu arıyorsun şu an.
Emir sesime gel, Emir sesime gel.
Geliyor sesine sesine geliyor. Sesine geliyor.
Emir sesime gel.
İmdat, imdat, beni aldı, beni aldı.
Sesindeyim. Sesindeyim.
Emir Berfin'i aldı.
Beni aldı beni aldı vur şunu vur şunu bak vur.
Onlar halleder, onlar halleder, onlar halleder. Boş ver.
Vursanıza alo.
Vurdum.
Gel gel, onlar halleder hal.
Ya vurdum, vurdum, imdat arkadaşlar, Berkay'ı aldı, imdat.
<gasps> Berkay'ı öldürdüler.
Berkay yine kaptınız.
Berkay şu an kuduracak. Ben biliyorum Berkay'ı.
Nasıl Berkay'ı öldürdü?
Abim Minnak ve Berfin neredeydi?
İki numaradan gitti. İki numaradan gitti.
İmdat, imdat, imdat.
Ulan imdat diyorsun gerizekalısı, almamış ki seni, niye bağırıyorsun?
Ay peşimdeydi, tektim.
Birbirimize vuruyoruz. Bir
Beni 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 beni.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ulan Berkay'ı
Berkay
ne?
alırken yapmadınız mı?
Berkay çok sövüyor.
Arkayı alırken.
Berkay çok sövüyor.
Ben kurtaramadım Berkay'ı.
Berkay hak etti bence.
Berkay şu anda çok sert sövüyor, ben size söyleyeyim.
Ne oluyor?
Hop hop hop, beni niye yalnız bıraktınız?
Yardım ettim, Superman'in geldi.
Kaç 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 kaç.
Yukarı, en yukarı kat, en yukarı kat sol. Burası, buraya gir, kapıyı kapat.
Kaç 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 abi kaç.
Buraya gir, kapıyı. Asikome.
Kapama kapama kapama.
Tüfek var lan.
Tüfek var.
Burada bizimle.
Oğlum tüfeğim var lan. Cansu adam olsana lan.
Geldi girdi girdi lan.
Ha. Hadi olsana lan.
Ha? Ha?
Olsana lan.
Ha?
Olsana lan.
Alırım vallahi.
Bu nasıl iğrenç bir karakter ya.
Ha?
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Geliyor burada burada burada.
Lan dur, bu kim bu? Şş, bana gel, bana gel.
Vur.
Bana gel, bana.
Benim benim.
Silahlı, silahlı bana gel. Silahlı bana gel.
Geldim.
Oğlum iki tane anahtarım var lan.
Hadi gidelim o zaman lan.
Biri mavi, biri sarı lan.
Gidelim açalım kurtulalım.
Arkadaşlar beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin.
Gidek gidek. Tamam tamam.
Burada belki bir tane daha buluruz diye şey ettim de. Tamam gel benimle, gel benimle.
Tamam gel gel.
Gel benimle. Sessiz tamam. Aman aman aman.
Vurdum bir. Hadi bakayım. Tüfeğim var demiştim.
Bekle Emir, ecelin olmaya geliyorum Emir.
Gel gel.
Gel gel aşağıya aşağıya aşağı.
Hadi hadi.
Ekip ekip
Aşağı aşağı
Hadi hadi vakit
aşağıya.
aşağı.
kaybetmeyin.
Berfin öldü mü? Fuck. Burada kart var. Abi bir level hala açmadığımız yerler var.
Bir numara.
Bakın böyle olmaz.
Geldi. Nerede geldi?
Gel gel.
Son bir, son bir, son bir.
Geldi.
E bir maviş kal. Geldi burada.
Oğlum o mermin bitti, o mermin bitti senin Emir, o tek kullanımlık.
Hoplama ya.
Var oğlum, bir tane daha var yanında benim.
Hayır oğlum yok lan, o yok.
Beş tane mermi de bende var.
Arkadaşlar o tek mermi olması lazım.
Aldı aldı aldı.
Vurdum vurdum.
Kaç kaç kaç, gel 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 gel. Ee, bakın üç level kartım var, sokuyorum.
Geldi beni alacak beni.
Girdik. Abi ben kart şey anahtarın nerede olduğunu biliyorum. Aa dedi sayın.
Ananı sayayım mı? Vurdum. Vurdum. Beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı. Bravo. Sakin olun.
Arkadaşlar böyle böyle olmaz ki.
Lan ayrıyız daha, ne yapalım?
Git git.
Git hoş.
Git Berfin'i al. Ya duvarın içinden git.
Berfin öldü. Berfin yok.
Geri geldi. Geri geldi ortada.
Ne demek bir geldi abi, burada zaten yanımızda.
Ulan son, son renk neydi? Son renk mavi değil mi? Mavi anahtar.
Mavi.
Bende kırmızı var. Cansu kırmızı anahtar var bende.
Ya Cansu dondurucu uzak dur ya.
Kırmızı yemez. Cansu'ya ver kırmızı ya, Cansu taşısın.
Ver ver ben taşırım.
Cansu biraz çocuk olsana ya.
Cansu veriyorum.
Bak. Böyle olmaz.
Cansu ya, ben çok korkuyorum abi Cansu'dan.
Biraz çocuk ol ya.
Arkadaşlar bana
Arkadaşlar
Böyle bir şey
güvenin.
korkmayın.
olabilir mi?
Bana güvenin.
<laughs>
Biz kaldı.
Selamünaleyküm.
Eee?
Eee.
Ee, şöyle yapalım. Koş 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 koş.
Sonra daha da.
Şaka şaka. Koş sola git, sola tamam, koş sola. Koş sol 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 sol.
İki dakikamız kaldı.
Hoppa. Koş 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 koş. Hop sola. Kaç. Oğlum bu süremizi eritiyor. Alo, bir anahtar lazım.
Evet.
Beni kaldı.
Ah! Ah! Ah!
Kaç kaç. Vur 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 vur.
Vur vur.
Kaç kaç şimdi kaç şimdi kaç.
Kaç ya, kaç artık, kaç ya.
Oh motherfucker bitches.
Abi lazım, şey lazım.
Nereye ya?
O karakter güçlü karaktermiş.
Aa, arkadaşlar nereye nereye?
Aa, bir seviye var. Bir yer var.
İyiydik böyle.
Bir seviyelik yer var. Bir seviyelik aa, kart var.
Nasıl normale dönüyor? Aa aldı aldı beni aldı. Beni aldı.
Bir seviyelik yeri attım.
İyiydik ya. Gitmeyin arkadaş.
Tamam tamam. Gelin benle gelsenize. Benle gelin, benle gelin, benle gelin, benle koş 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 koş. Allah'ım almamız lazım. Bir dakikamız kaldı.
Geliyor.
Cansu.
Aa,
Ay, ay.
bir.
Sadullah abi.
Ya ben başlarım.
Bak bak harekete bak.
Arkadaşlar.
Çıkın.
Harekete bak, koş.
Çık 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 koş koş koş. Ya Allah, Allah aşkına bir anahtar kaldı.
Kaç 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 kaç.
Vermeyelim şu oyunu Cansu Kekos'una.
otuz beş saniye kaldı. Aa aldı beni aldı beni.
Bırakacağız bırakacağız.
Sadullah abi hoşça kal abi.
Hayır ya, son saniye ya.
Emir.
Hayır.
Al.
Ya Cansu bir gitti, on saniyem kaldı ya.
Ya hayır ya.
Ya bu karakter çok gıcık bir karaktermiş abi.
Artık ya.
Al.
Karga anahtarı gösterdi.
Ya hayır ya.
Karga şimdi aklına geldi gerizekalı karga.
Vallahi geri zekalı karga yani. Neyse. Neyse neyse. yirmi yedi dakika olmuş. Bir oyun daha sığdırır mıyız yoksa YouTube'a bay YouTube yapıp başka bölüme mi geçelim?
iki iki atalım ya.
Bence bay yapalım.
Ha?
Bence de Bayut. Bayut.
iki iki atalım.
Tadın, hayır tadında olsun. Çok sevgili YouTube'u Secret Neighbor'ın bir bölümünün daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir bölümünün daha diyorum çünkü biz çekmeye devam edeceğiz. Size de videolar gelmeye devam edecek. Ee, bu süreçte desteğiniz çok önemli. Kendinize çok çok iyi bakın. Ekipçe öpüyoruz sizi. Hoşçakalın.